Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerini okuyorduk. Geçen hafta kaldığımız kısımdan okumaya devam edelim inşallah. Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri'nin hikmetli sözlerini okuyor ve anlamaya çalışıyorduk. Bir sözü şöyleymiş. Eğer bir sadık 1000 yıl hakka yüz tutsa da bir an haktan yüz çevirse, o andaki Allah'tan yüz çevirmesi onun 1000 yıl ibadeti hasılatından daha fazla etkili olur. Sadık, başkasından hiçbir şey beklemeden dosdoğru sırat-ı müstakim üzere hak yoluna revan olmak, Kur'an ve sünnet çizgisinde Allah'ın sırat-ı müstakimini takip etmek, tam bir bağlılıkla. Böyle olan kişi diyor, 1000 yıl Cenab-ı Hakk'a ibadet ve taatle geçirmiş olsa ama bir an bir gaflete düşse o ana kadarki yaptığı ibadet taati boşa gider diyor. Çünkü sıdk, sadakat bir an bile olsa Cenab-ı Hak'tan yüz çevirmemeyi, ondan gafil olmamayı, onu unutmamayı, o yokmuş gibi davranmamayı gerektiren bir haslet ve özellik. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz gibi radıyallahu anh. Onun için bu sözünü söylüyor. Yani konunun sıdkın, sadık olmanın, dosdoğru, özü sözü, davranışı dosdoğru olmanın, Allah'ın rızasına uygun olmanın ne kadar önemli ve kıymetli bir iş olduğunu ifade etmek için bu sözü söylüyor. Bir başka sözü şöyle, yine sıdk ile sadakatle ilgili. Sadık oldur ki doğru söyleye. Hani özü sözü bir olacak. Söylediklerini kendi yapıyor olacak. Yaptıklarını söylüyor olacak. Yani önce kendine vaaz-ı nasihatte bulunacak, sonra başkalarına ve muhatabına. Evet, sadık oldur ki doğru söyleye. Söylediği şey hak ola, hakikat ola, doğru ola, yalan, yanlış, değersiz, zararlı fikirler söylemeye ve kendisine ziyan gelecek yerde bile doğru söyleye. Yani kendisi zarar görecek bir hata işlemiş demiş, kendi aleyhine, bunu böyle bile olsa, kendi aleyhine bile olsa adaletten ayrılmadan dosdoğru söyleyebilmek. Yalancı şahitlikte bulunmamak, doğruyu, hakkı, hakikati kendi aleyhine de olsa söylemek. Sıdk budur, sadık kişi oldur diyor.
Fütüvvet odur ki dervişlerden arlanmayasın, baylara muaraza eylemeyesin. Fütüvvet yine tasavvufun temel kavramlarından birisi. Yiğitlik, delikanlık, civan mertlik, cömertlik, kendisini değil başkasını düşünmek demek fütüvvet. Tarihimizde de fütüvvet ve ahilik teşkilatı şeklinde ete kemiğe bürünmüş ve müesseseleşmiş, kurumsallaşmış fütüvvet. Fütüvvet deyince tabii ki hemen fütüvvet sahiplerinin piri, şahı Hazreti Ali kerremallahu vecehe Efendimiz aklımıza geliyor. Peygamber Efendimiz onun için buyuruyor ki La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar buyuruyor. Ali'nin üzerine yiğit, delikanlı, adam gibi adam tanımıyorum. Onun kılıcı Zülfikar üzerine de kılıç tanımıyorum diyor. Yani yiğitliği Peygamber Efendimiz tarafından tescillenmiş. Hangi hasletleri onu feta, fütüvvet sahibi, yiğit, delikanlı, adam gibi adam ünvanını hak etmeye yöneltti? Özü sözü bir olmak, davranışı Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun olmak, gözünü budaktan esirgemeden hak yoldan dönmemek, bedeniyle, ruhuyla, malıyla, canıyla Allah yolunda revan olmak, kendisini değil başkalarını öncelemek, kendi menfaatinden önce başkasının, mümin kardeşinin karını gözetmek, herkese yardımcı olmak demek. Yani nefsiyle olan en büyük cihadı kazanmış kişi, fütüvvet sahibi kişi o. İşte böyle kişiler diyor dervişlerden arlanmaya, yani diğer dervişlerden çekinmeden onlarla hemhal ola, dost ola diyor. Onlarla haşır neşir ola ve baylara muaraza eylemeye. Yani bay zengin, efendi kimseler demek. Sözü geçen kimseler, hatırı sayılır kimseler, onlara da karşı çıkmamalı diyor. Kavga etmemeli, çekişmemeli. Bu dünyaya kavga ve niza için gelmedik, Allah'a kulluk için geldik. Bunu unutmamalı diyor. Fütüvvet dediğimiz yiğitlik, delikanlılık böyle olur. Rıza oldur ki belayı ganimet bilesin. Rıza, yani Allah'tan razı olmak. Allah'ın lütfundan da kahrından da celalinden de cemalinden de verdiği musibetten de beladan da razı olabilir. Belayı ganimet bilmek. Tıpkı bir lütuf, ikram, ihsan gibi, maddi manevi bir bahşiş gibi bilmek. Çünkü başımıza gelen iyi veya kötü, hayır veya şer, amentüde iman ettik Allah'tan, Allah'tan geldiği için ganimet. Çünkü itiraz ettiğimizde, isyan ettiğimizde, bağırıp çağırdığımızda, karşı çıktığımızda kime karşı çıkıyoruz, kime isyan ediyoruz? Onu gönderen Allah'a. Onun için teslim olacak. Müslüman teslim olan demek. Tam teslimiyeti yerine getirebilirsek rıza haline ereriz diyor.
Yani radıyallahu anhum ve radu anh buyurdu Cenab-ı Hakk'ın. Allah onlardan razıdır, onlar da Allah'tan razıdır. Ya da ya eyyetühen nefsül mutmainne irci'i ila rabbiki Radiyeten merdiyye. Hem Allah'tan onlar razı hem de Allah onlardan razı olduğu halde cennetime girin diye hitap ettiği kullarından eylesin Cenab-ı Hak cümlemizi. Evet, Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerine soruyorlar. Adem yani insan, bir kişi sema işitince ihtiyarsız harekete gelir. Bu hal nedendir? Niçin böyle yaparlar diye soruyor. Sema yine temel tasavvuf terimlerinden biri. Sema ayini şerifi dediğimizde Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Kuddise Sirruh geliyor aklımıza tabii ki. İşte 17 Aralık yaklaşıyor. Hazreti Mevlana'nın Dar-ı Baka'ya irtihalinin, Şebi Arus'un vakti yaklaşıyor. Bu yıl tema olarak dostluk vakti belirlendi. Allah dostlarıyla dost olmamız gerektiğini bildiren bir tema, dostluk vakti. İnşallah bu temayla Aralık'ın ilk haftası, ikinci haftası 17 Aralık'a kadar Konya başta olmak üzere bütün Türkiye'de, dünyada dostluk işlenecek ve Allah dostlarının dostluğu ve onlara dost olmak ve bu vesileyle de Cenab-ı Hakk'a dost olmak, Allah'ın dostluğunu kazanmanın yolları araştırılacak ve anlaşılmaya, kavranmaya çalışacak. İşte sema, yani işitmek demek Arapçada, duymak, işitmek, semi'a, duydu, işitti. Tabi buradaki kavramsal ifadesiyle işitmek, Cenab-ı Hakk'ın elestü bi rabbiküm sözünü işitmek. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diye Elest bezminde ruhlarımıza hitap ettiği anda söylediği söz. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Ve cevabımız kalu bela, evet sen bizim Rabbimizsin ve biz de bunlara şahitleriz diye ikrar ettiğimiz şey sema. İşte bu duyguyu, o anı tekrar hatırlayıp, yad edip aklına ve gönlüne düşüren insan kendinden geçip harekete geçebilir diyor. Hazreti Mevlana'nın tıpkı Çıkrıkçılar içinde Konya'da dergahına doğru yol alırken Selahaddin Zerkubi'nin dükkanının önünde geçerken onun altın tamir ederken ki çekiç seslerini duyarak Allah'ı hatırlaması, o sesi işiterek, sema ederek Allah'ı hatırlaması ve kendinden geçip bildiğimiz sema etmesi, dönmeye başlaması Allah aşkıyla. Böyle olabilir diyor. Allah dostlarına bu hal gelebilir ama bunun sebebi nedir diye Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerine sormuşlar. Buradan ne anlıyoruz? Demek ki sema Hazreti Mevlana ile başlamış bir uygulama değil. Çok daha önceden var olan, Allah aşkını duyumsayan bütün Allah dostlarının uygulaması olduğunu anlıyoruz buradan ve ona da soruyorlar. Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerine de soruyorlar. 9.
Asırda soruyorlar. Günümüzden 12 asır önce, 11 asır önce soruyorlar. Ve şu cevabı vermiş Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri. Hak Sübhanehu Teala Elestü deminde Adem oğluna hitap eyledi. Ruhlarımızı yarattığında bütün insanların ruhlarına hitap etti. Elestü bi rabbiküm diye, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye Kur'an-ı Kerim'de birkaç yerde anlatılıyor bu sahne Allahu Teala tarafından. Canlar yani ruhlar o vakit o hitaptan lezzet bulup durdular. Yani çok hoşlarına gitti. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın kendilerini muhatap kabul etmesi, onlara seslenmesi ve öyle hoş latiflikte, letafette, hoşlukta bir sesleniş idi ki bu ruhlarımız mest oldu. Kendinden geçti. Bu alemde dahi sema işitince o zevk hasıl olur da şüphesiz bir ihtiyar hareket ederler. İşte o elest bezminde yaşanan, ruhlar aleminde yaşanan bu hali içinde yaşadığımız bu dünyada hisseden, duyan, duyumsayan Allah dostları kendilerinin herhangi bir tercihi olmaksızın kendilerinden geçerek sema edebilirler. Bu şekilde hareket ederek Allah'ı zikredebilirler diyor. Bunu bu şekilde açıklamış Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri. Evet, Allah dostlarına ulu bir zat, yüce bir zat Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerine tasavvuf nedir diye soruyor. Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerinin yolu olan tasavvufun ne olduğunu soruyor. Yani kaliteli Müslümanlık, nitelikli Müslümanlık, sadece farzlarla yetinmemek, Peygamber Efendimizin yaptığı gibi nafilelerle gece, gündüz ibadet ve taatte, evrat ve ezkarda bulunmak, oruçlarımızı sadece 30 Ramazan'a münhasır kılmayıp her vesileyle nafile oruçlar tutmak, nafile ibadetlere yönelmek, Allah'ı unutturucu her şeyden uzaklaşmaya çalışıp her an Allah'ı hatırda tutmak, tasavvuf nedir diye sormuşlar. Şöyle cevap vermiş. Gönlünü pak eylemek, hak muvafakatından ve halktan ayrılmak. Gönlünü, kalbini, içini, derununu temizlemek. Neyden? Allah'ın dışındaki her şeyden. Allah dostları buna masiva diyor. Allah'ın dışında ne varsa, Allah'ı unutturan ne varsa, onlardan gönlü piru pak etmek, tertemiz hale getirmek ki orada Allah sevgisi hasıl olsun, ortaya çıksın. Başka varlıkların sevgisi, muhabbeti orada olursa Allah sevgisi o gönle gelmez de onun için. Hak muvafakatından ve halktan ayrılmak. Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun işler yapmak ve Yine onu unutturucu her şeyden ayrılmak, uzaklaşmak, pak eylemek bu demek. Gönlün bunlardan arındırmak. Sonra beşeriyet sıfatından kendini öldürmek, nefs dileklerinden ırak olmak. Yani topraktan yaratılmış bedensel, nefsani ve şehevani duyguları terbiye etmek, eğitmek, onların güdümünden kurtulabilecek kıvama, kulluğa erişmektir tasavvuf diyor. Kesafette ruhani sıfata gelmek. Yani yine bedensel arzu ve isteklerden, hayvani, behimi taleplerden uzaklaşmak, nefsani, şehvani duygu ve dürtülerin etkisinden uzaklaşmak. Kesafet bu demek ve ruhani sıfata gelmek. Ruhumuz bildiğiniz gibi Cenab-ı Hakk'ın nefesi, kendi ruhundan üflediğini belirtiyor Kur'an-ı Kerim'de bize haber veriyor. Topraktan bedenimizi yarattıktan sonra ve nefahtu fihi min ruhi buyuruyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da, ben o topraktan yarattığım Adem oğlunun bedenine kendi ruhumdan üfledim diyor Cenab-ı Hak. Ve nefahtu fihi, bedenin içine, fihi içine ve can, ruh dediğimiz işte Cenab-ı Hakk'ın ruhu bizde, bedenimizde. Bu bedenimizi muvakkaten belli bir ömür süresince canlı ve ayakta tutan motor güç tabiri caizse neymiş? Cenab-ı Hakk'ın ruhu, üflediği kendi nefesi rahmanisi. İşte o kıvama gelmek, Allah'a layık işler yapar hale gelmektir tasavvuf diyor. Başka, hak ilmiyle derecesi yüce olmak. Yani marifetullah, Allah bilgisi, Allah'ı tanımak, zatıyla, sıfatlarıyla ve esmasıyla Kur'an'da bildirdiği, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bize haber verdiği Allah'ı tanıtıcı vasıflarıyla zati ve subuti sıfatları diye bize öğretilen bilgileri bilmek, öğrenmek ve kavramak ve cümle ümmete nasihat eylemek, doğru yolu gösterici davranışlarda ve sözlerde bulunmak, bütün ümmeti Muhammed'e, herkesi iyiye, hayra ve güzele yöneltmek, yanlış yoldan doğru yola sevk etmeye çalışmaktır tasavvuf. Başka, vefayı beklemek. Vefa, beklemek tabi burada vefa gütmek demek. Vefa sahibi olmak, vefadan ayrılmamak, ahdine vefa. Hem Cenab-ı Hakk'a az önce anlatmaya çalıştığımız Elestü birabbüküm hitabında verdiğimiz söz, onu Rab olarak tanıdığımızı ikrar ettiğimiz, deklare ettiğimiz, dile getirdiğimiz, ilan ettiğimiz o sözümüzde durmak vefa. Hem de diğer mahlukata, insanlara verdiğimiz sözde durmak, döneklik etmemek. Hem Allah'a karşı döneklik etmemek, hem de onun kullarına karşı döneklik etmemektir. Vefayı beklemek bu. Tasavvuf buymuş aynı zamanda. Başka? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeriatine mutabaat eylemektir. Peygamber Efendimizin getirdiği dini mübini İslam'ın bütün kurallarına tam olarak uymaktır. Kur'an ve sünnet çizgisinde bir hayat sürmektir tasavvuf diyor. İşte bu Tezkiretül Evliya'da hayatlarını okuduğumuz bütün Evliyaullah'ın yolu olan tasavvuf yolu buymuş demek ki. Kur'an ve sünnet çizgisinden milim sapmadan Peygamber Efendimiz gibi yaşamaya çalışmakmış tasavvuf. Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri bu sözünde onu naklediyor bize. Bir başka sözü şöyle: Hak Teâlâ'nın kudret ve azametini tefekkürden marifet artar. Cenab-ı Hakk'ın ne kadar yüce, ne kadar büyük, ne kadar ulu bir zat olduğunu, hiçbir şeye muhtaç olmadığını, her şey ona muhtaç olduğunu, bütün varlıkların yaratılmış olduğunu, ancak onun yaratıcı olduğunu, yani Cenab-ı Hakk'ın 99 esmasını aklımıza getirelim ve sıfatlarını aklımıza getirelim. Bunları düşünmek, ince ince derinlemesine düşünmek marifeti arttırır diyor. Allah bilgisini arttırır. Allah ile ilgili bilgimizi arttırır. Sonra sadece bilgiyle kalmıyor iş. Nimetlerini tefekkürden muhabbet doğar. Yani Allah Teala'nın verdiği maddi manevi, gördüğümüz görmediğimiz bütün nimetlerini, lütuflarını, ihsanlarını, bol bol ikramlarını düşünmek ve görmek ise muhabbeti arttırır. Ona olan sevgimizi, Allah sevgimizi, muhabbeti ilahimizi arttırır diyor. Vaid ve azaplarını tefekkürden havf doğar. Cenab-ı Hakk'ın bize haber verdiği, önceden nehyettiğim şu şu işleri yaparsanız karşılığında elem verici, acı verici bir cehennem azabı vardır. Türlü türlü cehennemin hallerini Kur'an-ı Kerim'de anlatıyor. En ince ayrıntısına kadar Cenab-ı Hak bütün bunları düşünmek diyor, cehennem azabını. Eğer bu dünyada kötü işler yaparsak orada başımıza neler geleceğini düşünmek havfı, Allah korkusunu arttırır. Kalbimizde Allah'a olan derin saygımızı ve ondan bir çekinmemizi sağlar. Yolumuzu bu dünyadayken düzeltir ve bu korkumuz sayesinde cehennem azabından kurtuluruz diyor Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri. Murakabe de odur ki daima uyanık durasın, gafil oturmayasın. Murakabe yani Cenab-ı Hakk'ın gözetimi ve denetimi altında her an bulunduğu bilinci ve şuuru. Allah'ı unutmamak, Allah yokmuş gibi davranmamak haşa. Sürekli Allah'ın gözetiminde ve denetiminde olduğu bilincinde yaşamak. Tıpkı Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz sahabesiyle otururken gelerek sorduğu 3 soru vardı. Yani daha önceki derslerimizde aktardığımız İslam, iman ve ihsan. Üçüncü soruya Peygamber Efendimizin verdiği cevap: Allah'ı görüyormuş gibi ona kulluk etmek. Allah'ı görüyormuş gibi kulluk etmek ihsandır diyordu Peygamber Efendimiz. Bu bilinçle Murakabe halinde uyanık durmak ve gafil oturmamak. Yani böyle dünyaya, mala, meşakkate, mevkiye, makama, fani şeylere dalmamak. Çünkü o bizi Allah'tan gaflet ettirir, Allah'ı unutturur. Bu hali, murakabe halini, Allah'ın bizi her an görüp durmakta olduğu bilincini kaybetmemek lazım diyor. Ve ihlas odur ki hak muamelesinden halkı çıkarasın. Katışıksız Müslümanlık, ihlas. Yalnız Allah için kulluk etmek, sadece ona kulluk etmek, Cenab-ı Hak ile olan, ona olan kulluğunda aradan halkı çıkarmak, Allah'ın dışındaki varlıkları çıkarmak. Yani başkaları için değil de Allah için yaşamak ve davranmak, bütün işlerini ona göre yapmak ihlastır diye çok güzel bir hikmetli söz söylemiş. Bir başka sözü şöyle: uzlet iki kısımdır diyor. Uzlet baş başa kalmak, yalnız kalmak, hakla baş başa kalmak, hakkı unutturucu, Allah'ı unutturucu her şeyden uzaklaşıp tamamen Allah'a yönelmek. Uzlet iki kısımdır. Birisi halktan, yani Allah'ın yarattığı bütün mahlukattan, insanlar, bitkiler, hayvanlar, dünya, gezegenler, Allah'ın dışında ne varsa hepsi mahluktur. Onlardan uzlet ve Allah'a yönelmek. Birisi de nefs dileğinden, nefsimizin heva ve heveslerinden, hani sürekli bize kötülüğü emrediyor ya, o kötülüğü emredici vasıflardan, nefsin heva ve arzularından uzlet etmek, uzaklaşmak ve Allah'ın rızasına yönelmek. Nefsin rızasından uzaklaşıp kalmamak. Uzaklaştık, ne yapacağız? Allah'ın rızasına yöneleceğiz. Nefsimizin isteklerini yerine getirmeye değil de Allah-u Teala'nın isteklerini, buyruklarını yerine getirmeye çalışmak. Asıl uzlet budur diyor. Bir başka sözü şöyle Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerinin: kulları haktan alıkoyan hicap, yani perde, engel üç çeşittir diyor. Allah'la aramızda üç perde var diyor. Üç engel, bariyer var, duvar var diyor. Nefs, halk ve dünya. Nefs içimizde kötülüğü emredici her türlü duygular terbiye edilmediğinde elbette. Nefsin 7 aşaması, 7 mertebesi var. Terbiye edilmediği sürece emmarelik vasfında kalıyor. Sürekli kötülüğü emredicilik vasfında kalıyor. Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de bizi uyardığı innen nefse le emmâratun bissû buyurduğu kıvamda kalıyor. Ama terbiye edilirse farkına varıyor, Rabbinden ilham alıyor, kemale eriyor, Allah'ın razı olduğu bir kıvama geliyor, yükseliyor da yükseliyor aynı nefs. İşte terbiye edilmemiş olan kötülüğü emredicilik vasfındaki nefis Allah'la kul arasındaki en büyük engellerden birisidir diyor. Diğeri halk, yani masiva, yani Allah-u Teala'yı unutturan yaratılmış her şey ne varsa, ne varsa Allah dışında Onu unutturan ne varsa bir engeldir, perdedir. Ve diğeri de dünya, şu içinde yaşadığımız, Allah'a kulluk için, ibadet için, onu tanımak için gönderildiğimiz ama bize Allah'ı unutturuveren dünya. Sanal, fani, gelip geçici, sahte güzellikleriyle bizi Allah'tan, Rabbimizden alıkoyan dünya. Üçüncü büyük engel budur diyor. Bunlar avamın, böyle sıradan halkın, yani ilim sahibi olmayan, alim ve ariflik vasfına, mertebesine erişemeyen sıradan halkın en büyük engelleri, perdeleri budur diyor. Bir de diyor havasın, elit, seçkin, alim ve arif kulların engelleri, perdeleri, hicabatı vardır. Onlar da üçtür diyor. Onlar da tabii işin rengi değişiyor. Birincisi taattir diyor. Taatini görmek daha doğrusu. İkincisi sevabını görmek. Üçüncüsü kerametini görmek. Yani alimlerin ve ariflerin üç büyük tuzağı. İbadet ve taat. Ne kadar ibadet ve taat yapıyorum zehabına kapılmak. Yani bu da bir benlik duygusu olduğu için Allah'la arasında engel olur diyor. Ona güvenmek, ibadet ve taatine güvenmek. Sonra sevabına, yaptığı iyiliklere, iyi işlere ve onlardan beklediği sevaplara güvenmek. Allah'ı unutup o yaptığı iyiliklere güvenmek. Bu da diyor Allah'la arif ve alim kullar arasında bir engeldir, perdedir, hicaptır. Ve üçüncüsü de kerametini, yani Allah-u Teala'nın ona verdiği maddi manevi, görünür görünmez ikramlarına güvenmek. O ben ne kadar yüce adamım, büyük adamım, Allah katında mertebem ne kadar yüksek zehabına kapılırsa diyor, o da Allah ile arasına o Allah'ın lütfunu ve ikramını engel olarak, bariyer olarak, duvar olarak örmüş demektir. Aman ha bunlara dikkat edin diyor. Evet, her fani gibi Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerinin de ömrünün sonuna geldiğinde, vefatı yaklaştığında buyurdular ki bana abdest aldırın. Yani artık son nefesinin yaklaştığının farkına varınca abdest aldırmalarını istedi. Abdest aldırdılar Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerine. Parmaklarını hilallemediler ama böyle el ve ayak parmaklarının arasına böyle sular iyice gitsin diye tadili erkan üzere abdest aldırmadılar. Böyle su döküverdiler. Tehlili yerine getirin dedi. Yani parmaklarımın arasına da suları, ayak ve el parmaklarımın arasına da suları güzelce işletin, nüfuz ettirin. Tam böyle abdestim dört dörtlük olsun, yalap şap olmasın dedi. Öyle yaptılar. Sonra abdesti tamam olunca derhal secdeye kapandı Cenab-ı Hakk'a. Ağladı, ağladı. Bakara suresinden okumaya başladı. 70 ayeti kerime okumuş Bakara suresinden baştan. Sonra bir kez böyle Allah deyip feryat edip tesbih ve zikir çekmeye başladı. Sonra beş parmağını yumdu.
Böyle parmaklarını yumruk haline getirdi, sıktı. Besmele-i Şerif okudu. Besmele, Bismillahirrahmanirrahim demeye başladı ve o arı, pak, tertemiz, mukaddes ruhunu, canını iki gözünü yumarak Hazreti Hakk'a ısmarladı, teslim etti. Son nefesini bu vaziyette vermiş. Gassal, yani onu yıkayan sonradan onun o andaki hallerini şöyle naklediyor. Yıkarken gerçekten ölmüş mü diye yıkama mekanına getirildiğinde gerçekten öldüğünden emin olmak için gözünü bir açayım bakayım, bir hayat emaresi, belirtisi var mı diye dedim. Ne kadar uğraştımsa gözünü açamadım bir türlü, kontrol edemedim ve hatiften bir ses, avaz işittim ki elini Cüneyd'in gözlerinden çekesin. O gözlerini onun için yumdu ki bizim zatımızı, vecihimizi görmeyince açmaz. Cemali ilahiyi cennette görmeden o gözlerini açmaz. Boşuna onun gözlerini açmaya çalışma diye o ölü yıkayan gassale böyle bir ses duyulmuş hatiften. Parmaklarını açmaya çalışmış. Yine bir avaz işitmiş ki kendisi parmaklarını zikr-ü tesbihat ile yumdu. Ölmeden önce az önce anlatmıştık. O açmayınca ahirette onun parmakları da açılmaz, boşuna uğraşma. Sonra cismi şerifini, bedenini, cesedini yudular, yıkadılar. Cenazesini götürürlerken bir ak güvercin gelip, bembeyaz bir güvercin gelip cenazenin yanına kondu. Tabut içine girdi, gözden kayboldu. Tabutun içine girmiş, görünmez olmuş. Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerini defnettikten sonra o gece bir Allah dostu, Evliyaullah'tan bir zat Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerini düşünde gördü, rüyasında gördü ve ona sordu rüyada. Münker ve Nekir meleklerine, kabirde sorgu meleklerine nasıl cevap verdin, ne cevap verdin diye sordu. Allah dostu bizzat rüyasında gördüğü Cüneyd-i Bağdâdî Hazretlerine rüyasında soruyor. Münker ve Nekir'in sorduğu sorulara men rabbuke ve men nebiyyüke ve ma dinüke, Rabbin kim, peygamberin kim, dinin ne diye kabir suallerini sorduğunda ne cevap verdin? Şöyle cevap vermiş rüyasında o zata Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri. O melek dergâh-ı izzetten benim katıma geldiler. Münker ve Nekir melekleri Allah katından sorgu için kabrime geldiler. Men Rabbüke diye sordular. Ben de güldüm diyor. Güldüm. Rabbin kim diye sorduğunda Münker ve Nekir melekleri güldüm diyor onlara. Acaba niçin? Benim ruhumu, bedenimi, canımı Rabbim yarattı Allahü Teala ve elestü bi rabbiküm diye bana sordu. Ruhlar aleminde sordu. Onun hitabında bela, evet Rabbimsin diye cevap verdim, ikrar ettim. Şimdi niye soruyorsunuz Rabbin kim diye? Bu yüzden güldüm demiş. Şimdi siz tekrar sorarsınız. Rabbi Azimüşşan ol kişiye sormuş ola kul iken yine sorar mı? O zaman sordu, şimdi de soruyor.
Ve o zaman ben cevap verdim. Şimdi farklı bir cevap vermem elbette diyor. Bari size Sultan-ı Azimüşşan'ın, yani o Rabbül Alemin'in, Allahu Teala'nın sözüyle cevap vereyim dedi ve Kur'an-ı Kerim'den ayet okudum diyor. Şuara suresinin 78, 79, 80 ve 81. ayetlerini okudum diyor. Estaizu billah. Ellezî halakani fehuve yehdîn vellezî huve yut'imuni ve yeskîn ve izâ meriztu fehuve yeşfîn vellezî yumituni sümme yuhyin. Bu ayetleri okuyarak cevap vermiş Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri Rabbin kim diye soran Münker ve Nekir meleklerine. Mealen şu anlamda bu ayeti kerimeler ki beni yaratan ve bana hidayet veren O'dur, Allah'tır. Ve bana yediren ve içiren O'dur. Hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. Beni öldürecek sonra diriltecek olan da O'dur. Rabbim Allah'tır diye yine Allah'ın sözüyle onlara cevap verdim diyor. Bunu işittiler. Bunu duyunca o melekler bu muhabbeti ilahinin eseri olarak böyle söylüyor dediler ve benim sorgum, sualim kolaycacık bir şekilde böyle tamamlandı ve onlar görevini yapmış olarak yanımdan ayrıldılar diye o zata bu şekilde rüyasında haber vermiş Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri. Feridüddin Attar Hazretleri'nin Tezkiretül Evliyası'nda anlattığı kadarıyla Cüneyd-i Bağdâdî Hazretleri'nin hayatı ve hikmetli sözlerinden bir demet bu şekilde. 909 yılında vefat etti. Cenaze namazına 60 bin kişinin katıldığı rivayet ediliyor. Cenazesi Bağdat'ın Şuniziye mezarlığında dayısı ve şeyhi olan Seri-i Sekati Hazretlerin yanında toprağa verilmiş ve bunun yanı sıra çeşitli İslam ülkelerinde, beldelerinde makamları da var. Değişik beldelere ziyaretlerde bulunmuş sağlığında. Oralarda da çeşitli makamları var ama kabri yine doğum yeri olan Bağdat'ta, oraya defnedilmiş. Cenab-ı Hak cümlemizi o ulu zatın şefaatlerine nail eylesin.